Merhabalar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bu videoda dertleşeceğiz. Şöyle bir başlayalım. Eleştirildim, incildim. on yedi yaşından beri ben çalışıyorum. Mankenlik, modellik, fotomodellik. Ponçiğimle yaşadığım durum her annenin babanın başına gelebilir. İki buçuk yıla yakın ben hastanede yaşadım. Bu durumu sadece yaşayan tek anne ben değilim. Maalesef bunu tanıdığım birisi yaptı. Kan dondurucu bir cümle. Bugün böyle dertleştik, biraz ağladık, biraz güldük. Hepinizi öpüyorum. Hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoda yine birlikteyiz. Tertemiz havalı bir yerden size sesleniyorum. Muhteşem bir yer burası gerçekten. Gelmenizi tavsiye ederim. Turkcell Platinum Park'tan size sesleniyorum. Çok güzel bir yer. Gelebilirsiniz buraya gerçekten. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Hanımlar, beyler, herkese buradan herkese sesleniyorum. Bugün dertleşme günü yapalım istedim ben. Bu videoda dertleşeceğiz. Yani siz de bana dertlerinizi yazabilirsiniz esasında ama ben galiba biraz dertliyim ya. Yılların dertleri birikmiş artık. <laughs> Evet, nelerden bahsedeceğim? Düşünün, doksan beş yılında Türkiye Güzeli seçildim. Modellik yaptım, modellikten aşçılığa geçtim, <laughs> televizyona geçtim, televizyon programı yaptım, canlı yayınlar yaptım, pilates eğitmeni oldum. Pilates eğitmeni ol- olalı bu arada on sekiz yıl oldu hanımlar, biliyor musunuz? İnanılmaz zaman hızlı geçiyor. Bero on yedi yaşında. Ben ona hamileydim başladığım zaman. Doğumlarım, hamileliklerim, evliliklerim, yani esasında hayatımın dönüm noktalarını sizlerle konuşmak istiyorum. Tabii ki biliyorsunuz ben bir Angel'a sahibim, Ponçi'yim. Ponçi'mle ilgili yapılan yorumlar bana ve ona gerçekten bazen çok acımasız şeyler oldu. Onlara, onlara da buradan seslenmek istiyorum. O yorumlara da buradan seslenmek, buradan cevap vermek istiyorum. Bugün öyle bir gün. Bugün kendimi öyle hissediyorum. Öyle konuşmak istiyorum ki yani böyle çok içten ve doğal olsun istedim. O yüzden kendi YouTube'umda konuşayım. Çünkü bununla ilgili beni o kadar çok sayısız programlara çağırıyorlar ki konuyu bir şekilde oraya getirip konuşturmak için. Ben de çok fazla çıkmıyorum televizyon programlarına, biliyorsunuzdur zaten. O yüzden buradan YouTube'dan daha samimi bir şekilde sizlere seslenmek istedim. Şöyle bir başlayalım. doksan beş yılına gittiğimizde ben evet Türkiye Güzeli seçilerek tanındım. Annemin ısrarı <laughs> üzerine bu yarışmaya katıldığım ve babamın da haberinin olmadığı ve yaşımı da bir yaş büyüttüğüm doğrudur. <laughs> Lise son sınıf öğrencisiydim. Yani gerçekten yıllar çok çabuk geçiyor. Çok güzel yıllardı. Esasında doksanların sonunu yakalamak benim için çok büyük bir keyifti. Çünkü o zaman top modeller çok ama çok revaçtaydı. Size şimdi birkaç isim sayacağım. Bilenler bilir. Begüm Özbekler, Deniz Pulaşlar, Merve İldenizler, Esin Moraloğlu'lar, Ebru Ürünler. Yani bu isimlerle ben bu isimleri yakaladım esasında. Sonunu yakaladım. Demet keza, Demet Şener, o da yakaladı. Çünkü birlikte aynı dönemde çıkmıştık. Şanslıyım çünkü o, o böyle bir akımdı. Onların sonunu yakaladım ve onlarla birlikte podyumda yürüdüm.
Çok keyifli, çok güzel zamanlardı. Çok güzel defileler yaptık. Çok güzel organizasyonlarda yer aldım. Ne güzeldi esasında. İyi ki de yapmışım. Tabii ki güzellik yarışmasından sonra podyum ve mankenlik, modellik, fotomodellik hayatıma bomba gibi düştü. Sanki yıllardır fotoğraf çektiriyormuşum gibi çok iyi fotomodel ve model oldum gerçekten. Yıllarca yaptım. Arkasından diksiyon, televizyon için eğitimlere başladım ve televizyona girdim. İlk girdiğim program magazin programıydı. Paparazzi diye bir program sundum. Düşünün doksan altı yılından bahsediyorum. doksan beş doksan altı yılından. Arkası da geldi sonra. Tabii ki mutfağa, yemeğe, beslenmeye ilgi alanım o kadar fazla olduğu için bütün dünya mutfaklarının kurslarına gittim. Tek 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 tek. Evde bir sürü diplomam var. O da beni çok mutlu etti. Yemek yapıyordum. Sürekli yemek yapıp yemek yediriyordum. <laughs> İlginç esasında model bir görüntü. Bu kadar çok yemek konuşmak ya da işte yemek yapıyor olmam enteresan geliyordu tipime göre. Çünkü hani modelsin. Sonra da arkasından yani hani böyle yemekler yapıyorsun. İlginçti gerçekten. O da bayağı bir ilgi çekiyordu ve inan, inanamıyordu insanlar. Sonra yemek kitapları yaptım, yemek programları yaptım. O da bir dönüm noktasıydı benim için. Yani televizyona yemekle girdim esasında ben. Sonra tabii iyi konuşabilmek çok önemliydi. Tabii modellik hayatından televizyon hayatına geçişim iki yıla yakın sanırım diksiyon kurslarına gittim. Eğitim aldım bu konuda. Benim şöyle bir huyum vardır. Oğlak Burcu'nun huyudur esasında o. İyi bilmediği hiçbir şeyi işin içine girmez. Yani işte Pilates'te de ben D V D çekmemiz gerekiyordu. O sertifikamı, diplomamı alana kadar <laughs> hem Amerika'dan hem Türkiye'den çift diplomalı Pilates eğitmeni olarak buradan hani alana kadar onu çekmeyeceğim dedim, onu yapmayacağım dedim. Sonra da işte televizyona yemek programları yaptıktan sonra bir dönüm noktası da Pilates hayatı. Yani on sekiz yıl önceye dönüyoruz şu anda. Tabii bunları yaparken gerçekten ben çok çalıştım. Ben çok çalıştım. on yedi yaşından beri ben çalışıyorum hanımlar. Yani gerçekten hiç gocunmadım. Az uyudum, çok çalıştım. Hiçbir işten de korkmadım. Çünkü çalışmayı çok seviyorum. Çok çalışkan bir insanım. İşte yemek kitapları yaptım, on tane D V D yaptım, Pilates D V D'si, işte televizyon programı, canlı yayın sekiz yıl. Bununla birlikte iki tane çocuk yaptım. <laughs> İnanılmaz yani hem yorucu, e, podyum bir şekilde devam ediyordu. Bakmayın podyum şimdi bitti ama o zamanlar podyum da vardı yani çok da güzeldi. E, şimdi oyuncular revaçta farkındaysanız, o zaman biz top modeller revaçtaydık. Zaten o biraz önce saydığım o büyük isimler var ya, onların arkasından da işte ben, Demet Şener, Çağla Şikel, yani bir, kimse kızmasın bana, bir sürü arkadaşımız. doksanların sonu iki binin başları. Yine böyle top modellerin artık son furyası diyeyim size. Sonra da zaten hani yine tabii ki kimse darılıp kızmasın burada. Yani yine böyle model çok güzel arkadaşlarımız çıkıyor ama hiç o top model havası yok artık. Yani hani o furya bitti. Herhalde Kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü dünyada da bu aynı şekilde bence. Şu anda da tamam hani modeller yine dünyada konuşuluyor, ediliyor, işte yapıyorlar. Belki Türkiye'de biz, bizler çok çalışamıyoruz ya da yeni model, modelliğe başlayanlar hemen oyunculuğa itiliyor. Kimisi ses sanatçısı oluyor. Bana da o dönemde ah ses sanatçısı ol, şarkı söyle, sesin hiç fena değil. Yani bir sürü teklifler, televizyon, film, yani öyle bir şey oluyor çünkü tam böyle ortaya bomba gibi düşüyorsunuz. Bir de böyle biraz değişik bir tipseniz. Benim çıktığım zamanlarda esasında ben bayağı bir değişik bir herhalde tiptim yani. Şu anda belki, şu an için belki bu geçerli olmayabilir ama o zaman da Türkiye'de hani koyu renk saç, mavi göz, gamzeler falan hani böyle bayağı bir dikkat çekmişti hatırlıyorum yani. Bayağı bir gözler, sanırım Türk insanı mavi göz seviyor. Bayağı bir ilgi olmuştu yüz olarak da. Yüz modelliği de çünkü çok yaptım. Birçok make-up markasıyla, birçok kozmetik markasıyla sayısız işler yaptım. Çok çalıştım. Yani ben çok çalıştım gerçekten, onu söyleyeyim. Çok küçük yaştan beri de bizim defileler falan başladığında sabah beşte gidilir o provalara. Akşam saatine kadar provalar, sonra makyaj, saç, hazırlık, kıyafet provası, koreografi, yani inanılmaz büyüleyiciydi ve çok yorucuydu. Meşakkatli, disiplin isteyen, yani o güzel görüntünün altında, arkasında esasında ne bileyim işte kendine dikkat etmek zorundasın, erken yatmak zorundasın. Benim hiç gece hayatım olmadı mesela. Her zaman erken yatarım çünkü erken kalkardım da işte sporumu yapıp, yani gerçekten bir modelin yaşaması gerektiği gibi yaşadım o küçük yaşlarımı diyeyim, tanındığımdan itibaren. Dolayısıyla zaman zaman tabii ki magazin tarafından eleştirildim, incildim. Kaç yıl oluyor doksan beş yılından bu yıla? yirmi altı yılı konuşuyoruz. Düşünsenize bayağı bir zaman ya. Yani çok zaman. Bu kadar yıla çok şey sığdırdım esasında. Dönüm noktalarım var. Dertleşmek, efkarlıyım, dertleşeceğim bugün sizinle. <laughs> Evet, değil mi? Öyle şeyler de var. Hadi içelim, güzelleşelim. <laughs> Ama yeşil çay, detoks. <laughs> Güzel şeylere zaman harcadığımı düşünüyorum ben. Kendimi de doğru yönlendirdiğimi düşünüyorum. Ben işte ne bileyim o dönemde çok şey de modaydı doksanların sonunda. İlla işte kaset yapalım sana, şarkı söyle, çok güzelsin. İşte sesin de gayet hani olur, niye olmasın falan. Hiç onlara girmek istemiyorum. Çünkü ben böyle kendimi mutfakta daha mutlu hissettim. Ve evlilikçi bir yönüm var. Yani evlilik, aile ortamı bence çok önemli. Yani ben, benim için önemli. Ben seviyorum. O yüzden çok uzun süre hep evliydim. Hala da evliyim. <laughs> Evliyim yani. <laughs> Güzel bir şey bence. Bunun olumsuz bir yönü olduğunu düşünmüyorum. Biz Türklerde de zaten bu aile kavramı, evlilik, evlilik yani benim için güzel. Kimi insana göre evlilik uygun değil. Kimi insan da tercih etmiyor ama ben hep evliydim. <laughs> Çok az evli olmadığım süre var. O sürede de çok zorlandım. Gerçekten çok zorlandım. Bunu buradan itiraf ediyorum. Evli olmadığım birkaç yıl içinde çok zorlandım. Bunun ayrıntılarını şu an burada anlatmayacağım. Başka bir videoda. <laughs> <laughs> Evet, şimdi yani herkesin hayatta bir duruşu var. Dolayısıyla o da mesela işte ne bileyim evli olmadığın birkaç yıl içinde bir bakıyorum kime merhaba desen adınız onunla çıkıyor. Yani maalesef bu ne kadar zor bir şey, yani zor bir hayat. Esasında çok küçükken çok fazla bunu yaşamadım. Hani ben genç yaşta evlendiğim için uzun süre esasında kendimi bu anlamda sanki korumuş gibi oldum. Fakat sonra o boşanma sürecinden sonra birkaç yıl ne oluyor ya dedim. Herkese, kimseyle arkadaş olmak, merhaba demek zor hale geldi ve bunun çok zorluğunu yaşadım. Dolayısıyla zorlandım. <laughs> Onu demek istedim esasında. Ama benim herkesin kendine göre bir duruşu vardır. Ben her zaman dürüst oldum sizlere karşı. Hani hayatım neyse odur ve iki tane çocuk doğurmak gerçekten çok güzeldi. Ben anne olarak, ya anne olmayı çok sevdim. Aile olmayı çok sevdiğim için zaten anne olmayı da çok sevdim. Dolayısıyla bir anaç da bir yapım var. Biraz da domestik hatta. Seviyorum anne olmayı, eş olmayı. Hani bu gerçekten hoşuma gidiyor. Bu paylaşım çok güzel bir şey bence. Her kadının yaşaması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden sizlere de öneriyorum, anne olmayanlar, anne olsunlar, evlensinler. <laughs> Bence gayet güzel. Kaç? on yedi yıl önce evet Bero doğdu. Yani inanılmaz. Aralarında altı buçuk yıl var. Sonra Pars Ponçiğim doğdu. O da iki bin on. altı buçuk yıl sonra. Neden hemen arkasından yapmadınız derseniz ben inanılmaz çalışıyordum. Canlı yayın devam ediyordu ve hani gerçekten çok tempoluydum. Evi idare et. Hem çocukların okulları, bakımları, emzirme. <laughs> O, o konuya da çok takık bir anneyim bu arada. Eleştirebilirsiniz beni ama biraz fazla beslenme konularına takığım. Sadece anne sütüyle besledim çocuklarımı. Bu çok mühim bir şey bence, yani olması gereken bir şey. Buradan da yine bir mesaj vereyim hani çünkü çok doğru bir mesaj. Herkesin çocuğunu emzirmesi gerekiyor. Süt gelmiyor diye bir şey yok bence, emzirin. Çok güzel bir bağ, çok güzel birliktelik, paylaşım, muhteşem. Yani zaman çok çabuk geçiyor. Şimdi arkaya baktığımızda bakın yirmi altı yıl hop geçmiş gitmiş yani. Bakalım bundan sonra neler olacak. Bir dönüm noktam da tabii ki Ponçiğimle yaşadığım e, durum. Yani o konuyla ilgili esasında hem konuşmak istiyorum hem konuşmak istemiyorum. Hani böyle bir e, zor konuşması. Ama bir yandan da dertleşmek istiyorum ya. Yani <sighs> bilmiyorum, ağlayabilirim. Çünkü haksız yere eleştirildiğimi düşünüyorum bu anlamda. Neden? Yani Ponçik'in durumu herkesin başına gelebilir. Allah hiç kimsenin başına vermesin bu arada. Her annenin, babanın başına gelebilir. Bu bir dünya. Yarın ne olacağımız hiçbir zaman belli değil. Bir hastalık. Hani ilk başta inanmak istemiyorsunuz ama sonra oluyor işte. <laughs> Yani evet, Pars'ın hastalığı olduğu zaman ben Bayağı bir ignore ettim. Yani olmasını istemedim tabii ki her anne gibi. Hemen göğüsledim durumu. Hemen hemen işin içine girip işte nasıl çözeriz, nasıl yaparız, ne yapalım. Sonra zaten çabuk iyileşiyor gibi bir durum oldu. Çok güzel cevaplar aldık hastalıkla ilgili. Hastalığın tanısı koyulduktan sonra. Dönüm noktası esasında. O yüzden bunu buradan böyle samimi bir şekilde paylaşmak istiyorum. Fakat sonra, sonra da ben bunu çok kişiyle paylaşmadım. Sizlere anlatmadım. Zaten bunu soran da olmadı çok fazla. Yani paylaşmak da istemedim. Çocuğa böyle anı kalsın istemedim esasında. Çünkü iyileşecekti ve yarın arkasına döndü. Daha ben böyle bir hastalık mı geçirdim diye hani arkadaşları okulda hani eleştirilip konuşulmasın, konu olsun istemedim açık konuşmak gerekirse. Onu düşünerek yaptım bunu. Bir de sonuçta yaşlı anne babanız var, ailenizdeki insanlar, abisi var. Tam detay hastalık bilgi, hastalıkla ilgili bilgi vermemiş de olabiliriz değil mi? Yani neden onlara da detay oradan verelim? Anlayabileceğinizi düşünüyorum. Ayrıca yaşayan da çok insan var. Bu durumu sadece yaşayan tek kadın ben değilim. Tek anne ben değilim. Buradan bunun şımarıklığını da yapmak istemiyorum. Çok yaşayan dünyada insan var. Ben o insanları da buluyorum, konuşuyorum şu anda. Hani bunu tek yaşayan benim, şöyleyim, böyleyim deyip hani hiçbir zaman ahkam kesmem. Bunun şımarıklığı olmaz zaten. Ama insanların çok büyük konuştuğunu görüyorum. Yani gerçekten fütursuzca, korkmadan, hem de çocukları olan insanlar nasıl korkmadan kötü yorum yapıp kötü cümleler sarf edebiliyorlar bu dokunulmaz konuyla ilgili. Buna anlam veremiyorum. Yani gerçekten anlamıyorum. Hani benim yaşadığım acıyı nasıl anlayabilirler? Hani bunu anlama şansı var mı bir insanın? Ancak yaşaması gerekir. Empati yapabilir mi? Bence yapamaz. Yani yapamaz. Nasıl yapsın ki? Empati, bazı arkadaşlarım bana dedi ki empati yapmayı denedim ve günlerce kabus gördüm. Çok kötü oldum. Sen orada nasıl durabiliyorsun? Nasıl gülebiliyorsun? Ah şükürler olsun iyisin diye. Burada ben şuna inanıyorum. Ee, çok hani özellikle geçtiğimiz yaz böyle birdenbire çok yorum bombardımanına bu anlamda tutuldum. YouTube'da da çok, hala ben işte YouTube'a başladım. Ben YouTube'a çok geç başladım zaten. Sonuçta benim gibi verimli anne, yemek yapan, pilates hocası, televizyon bilgisi olan, bilgi birikimini hanımlarla yıllardır paylaşmış, üç kitabı, on D V D'si olan bir insanım ben. Yıllardır hanımlara, sizlere hizmet veriyorum, hizmet yapıyorum. Yani bunu daha önce başlatabilirdim. Neden? Çünkü çocuğumun durumundan beri zaten üç yılım o şekilde gitti. O kadar kolay değil hem işleri yapıp hem bir şeylerle uğraşabilmek. İki buçuk yıla yakın ben hastanede yaşadım. Dolayısıyla bunu elimden geldiği kadar hiç kimseye, hiçbir şeye, ne aileme, ne eşime, ne oğluma, Bero'ya, kimseye elimden, ne de Pars'a hastanede yansıtmamaya çalıştım. Orayı bir eğlence alanına çevirdim. Yani her şeyi bir eğlence alanına. Biz ilik nakline giderken hani ilik hediyesi, ilik eğlencesi diye bir oyun çıkardım. İnanılmaz bir şeydi. Yani gerçekten ilik hediyesi, bütün aile ilik hediyesi aldı. Sanki diş buğdayı gibi bir şey düşünsenize. Ben bunu bir eğlence haline getirdim ve Pars çok eğlendi. İnanılmaz şeyler yaşadık. <laughs> Bunları yaşıyorken, yaşamış bir insan olarak bu kadar acımasız, hani fütursuzca, düşüncesiz eleştirileri görüyorum zaman zaman. Hani çok korkusuz, çok vicdansız buluyorum bunları yazanları ve bunları yazanların çocukları var. İnanamıyorum, çok korkusuzlar. Ben kimsenin çocuğuyla ilgili yorum yapamam sanırım. Yani hastalığıyla ilgili hele böyle hassas, dokunulmaz bir noktayla şöyle bir şey bekleniyor. Bunu hissediyorum. Ebru Ponçi'ni kaybetti ve artık o da hani ölür. Yani olması gereken bu. Bu, bunu mu istiyorsunuz? Yani gerçekten bunu mu istiyorsunuz? Yani benim bir tane daha oğlum var, ailem var. Hani bunları hiç mi mesela düşünmüyorsunuz? Hiç mi aklınıza gelmiyor böyle şeyler? Ee, yani ben gerçekten inanamıyorum bazı yorumları okuyunca. O yüzden buradan böyle açılmak, sizlere seslenmek istedim. Elbette yorum yapabilirsiniz. Elbette herkes özgürdür. Ama yani önce bir vicdanınıza bir bakın, hani düşünün. Benim bunu yaşayan başka bir arkadaşımın başına gelen şey, aa makyaj yapmışsın, aa giyiniyorsun, aa saçını yaptırmışsın. Böyle diyor demişler o arkadaşıma. Yani inanamadım bunların söylenmesine. O ölsün mü? Yani o yaşamasın mı istiyorsunuz? O çalışmasın mı artık? Yok mu olsun? Tamamen bitsin gitsin mi? Hani bu kimi mutlu edecek? Yani kimi mutlu edecek ve sonucunda hani ne ki ne kazanacak, kim kaybedecek, ne olacak? Çok anlamsız istenilen, düşünülen bir istek bu bence. Dolayısıyla ben Pars'ımın, Ponçiğimin istediği gibi işte bak burada karşınızdayım. Acaba Ebru ağlıyor mu falan diye de düşünüyor olabilirsiniz. Tabii ki zaman zaman ağlıyorum. Ağlamak da insani bir duygu yani. Bu bir duygu, anladınız mı? Ağlayabilirsiniz, gülebilirsiniz. Tabii ki gülüyorum. Çok sorulan bir soru var. Ebru destek alıyor musun? Çok büyük bir acı. Ha, mesela bir, bir örnek vermek istiyorum. Maalesef bunu tanıdığım birisi yaptı. İsim vermeyeceğim ama bunu söyleyeceğim. Ya Ebru harika, çok güzel işte çekimler yapıyorsun, YouTube çekiyorsun, seyahatler ediyorsun, işte vloglar çekiyorsun, çalışıyorsun. De, aha ne güzel falan, hani her şey çok güzel gidiyor, çok güzel görünüyorsun, daha da bir gençleştin, inanamıyorum sana falan. Bu kadar olumlu şey arkasından. Ama tabii senin iyi olma şansın yok ki, ne olursun, ne yaparsan yap. Kan dondurucu, kan dondurucu bir cümle. Ve bunu bana uzaktan tanıdığım, yani hani çok samimi değilim ama işte bu, bu kafa bu, mantalite bu. Ben Amerika'yı neden çok sevdim? Çünkü orada benim bu durumumu duyan insanlar beni tebrik ediyor. Ayakta durmana, diğer çocuğuma olan, eşime olan, işte çalışan bir kadın, şartlarım ne olursa olsun on yedi yaşından beri ben yirmi altı yıldır çalışıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne vergi ödüyorum. Burada büyük hizmet veriyorum. Ben sıradan bir insan değilim yani, kusura bakmayın. Bunu hani buradan söylemek durumundayım. Ben hizmet veriyorum, çalışıyorum. Hani beni yerden yere vurmayın. <laughs> Bir tane Ebru var yani, yapmayın bunu, değil mi? Orada daha çok hani saygı, sevgi, alkış, bravo, ne güzel.
Çok güzel örnek. Orada bu insanlar buluşuyorlar bu arada. Bunu, bu acıyı yaşayan insanlar buluşuyor. Ben o insanları da gördüm. Yani herkes birbirine çok destek, herkes birbirini alkışlıyor, herkes birbirini tebrik ediyor. Herkes birbiri için güzel dileklerde bulunuyor, dua ediyor. Ama burada maalesef yok. Ama bir dakika, burada kalalım. Dua eden, beni çok seven, sevmek zorunda da değilsiniz ayrıca. Yani ben öyle bir iddiam yok. Hani beni sevin sevin, öyle bir şey yok. Öyle bir güç hissediyorum ki Pars'ın enerjisiyle birlikte sizlerden. Bir o kadar dert yanarken bir taraftan da beni gerçekten çok tebrik edip takdir eden insanlar da var. Sizlerden bahsediyorum. Sizler beni, sizler kim olduklarınızı biliyorsunuz zaten. Gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok destekleyen, çok tebrik eden, işine devam, işte oğlunla bak ne güzel, güzel rol model oluyorsun. Her şeyden önce Tarık Yılmaz'a buradan teşekkür ediyorum. Ondan aldığım terapilerle gerçekten ayakta durmayı öğrendim. E, tamam, yapı olarak herkesin yapısı, ağrı eşiği farklıdır. Hani ben biraz böyle güçlü şey bir insanım zaten. Hani onu bilirler ama artık onu ignore ediyorum. <laughs> Şey diyorum bazen, işte bana çok güvenmeyin. <laughs> O kadar güçlü değilim. Çok büyük şeyler beklemiyorum. Acılar beklemiyorum. Ama güçlü bir insanım yani, sonuçta bunu kabul ediyorum. Tarık Bey bana çok güzel bir şey söyledi. Ebru Hanım dedi, sizin bu acıyı yaşayan birçok kadın var, birçok anne var, birçok baba var. Ama sizden sonra burada bir mantalite o kadar büyük bir şey değişti ki literatüre girmesi gereken bir konu bu ve ben bunu yazacağım dedi. Kendisi Harvard'da hoca bu arada. Tarık Yılmaz'a selam olsun buradan. Çok değerli bir hocamız. Hala da ben terapi almaya devam ediyorum kendisinden. Çok da sağ olsun hani memnunum. Tarık Bey bana dedi ki, siz de o kadar güzel rol model oldunuz ki dedi. Evladını kaybeden bir annenin nasıl ayakta kalabileceğini, nasıl tekrar işlerine dönüp çalışacağını, nasıl sarılacağını, nasıl sevgi dolu, nasıl diğer çocuğuyla ilgilendiğini, eşiyle ilgilendiğini, ailesi, arkadaşları buradayım deyip dimdik ayakta durduğunu gösterdiniz dedi. Bu durum Pars'ı mutlu eder dedi. Bu durum sizin ailenizi, sevdiklerinizi, diğer oğlunuzu mutlu eder dedi. Ha, bazı insanları üzebilir. Onlar zaten çoktan ölmüş insanlar dedi. Dolayısıyla siz çok doğru yoldasınız. Bu yolda devam edin dedi. İşinize sarılın, çalışın, yapın. Ben de bu duyguya inandım ve bu yoldan gittim. Bu yoldan da gitmeye devam edeceğim. Kimse, <laughs> hiç kimse <laughs> lütfen ama lütfen benden ölmemi beklemesin. Lütfen. Evet, bu konuyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Bazen konuşması da zor oluyor zaten. Bir yerlerde de konuşmak istemiyorum. Burada hani konuşup ve kapatmak istiyorum. Çünkü bir buçuk yıldır çok irdelendi, çok konuşuldu, çok yorumlar oldu. Artık hani buradan kendim hani cevaplamak istedim. Ben yaşadığım acıyı kendim biliyorum. Ve bunun hesabını kimseye vermek zorunda değilim. Hiç kimseye. Yani bunun hesabını bana kimse de soramaz.
Bu benim acım. Ben yaşıyorum. Nasıl yaşayacağıma kendim karar veririm. Buradan herkese sesleniyorum. Bu konuyu fazla irdelemeyin. Biraz yukarıdan korkun. Allah'tan korkun biraz. Biraz vicdanınız olsun. Bir lokma. Bir lokma diyorum bak. Konuştuğunuz, yazdığınız her şeye dikkat edin. Çünkü Ponçik beni koruyor zaten. Ben onunla sürekli iletişimdeyim. Sürekli. Yani bir takım şeyler yaşıyorum zaten. Bu özel bir şey olduğu için söylemek istemiyorum. Bu konuyu burada kapatalım. Bu konuyla ilgili de vicdanınızı elinize koyarak yorum yapacaksanız yorum yapın lütfen. Anne babaysanız da biraz korkun. Biraz. Evet, bugün böyle dertleştik, biraz ağladık, biraz güldük. Tabii ki böyle günlerimiz de olacak. Bence gayet güzeldi. Yorumlarınız olabilir tabii ki. Herkes özgür. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Bir başka videoda tabii ki buluşacağız yine. Şöyle.